Tarladan bahçeye nokta com'dan herkese selamlar. Yine arazideyiz. Bilecik Gölpazarı'ndayız. Bakımını üstlenmiş olduğumuz bir bahçedeyiz. Görmüş olduğunuz bahçemiz iki yaşında. Sıfırdan e, dikiminden başlayarak bakımını biz üstlenmiş durumdayız. Burada müşterimizin sondajı olduğu için sulama işlemlerimizi, gübreleme işlemlerimizi damlamadan yapabiliyoruz. Fidanlarımızda görmüş olduğunuz üzere destek kazığı olarak bambu kullanıyoruz. Çünkü bambu çok daha uzun ömürlü oluyor. Diğer ağaçlar gibi hemen çürümüyor ve kullanımı da daha kolay. Altta görmüş olduğunuz mikro seramız da özellikle yeni fidanlarda, kış aylarında hem fidanımızı soğuklardan hem de dış etmenlerden koruduğu için bunu kışın takıyoruz. Ama ilkbahar gibi bunları çıkartıyoruz. Evet, sizin de böyle bahçeniz varsa, sıfırdan bahçe kurmak gibi niyetiniz varsa, devamında bakımını yaptırmak isterseniz bizimle iletişime geçebilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Takip etmeyi unutmayın.